Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Forza Horizon 5 oynayacağız. Bir Honda satın aldık. Honda Civic Type R. Şöyle gördüğünüz gibi yavaştan gidelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar gerçekten çok zevkli. Ben artık sahneyi Honda'ya bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir rahatlama videosu olsun. <laughs> Honda Civic ASMR <laughs> videosu. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi gösterelim aracımızın. Resmen kükrüyor araba. Evet arkadaşlar gerçekten harika. Benim gibi eğer Honda'ları seviyorsanız bu videoyu takip edip beğenmeyi unutmayın.
Gerçekten harika. Evet, şurada bir yarışımız var arkadaşlar. Bir ona girelim. Bakalım. Emerald Park diyor. Evet arkadaşlar, tekli gireceğiz. Şöyle bir parkurumuz varmış. Zemin ıslak. Evet, önerilen araçlarımız, yani aslına bakarsanız Honda ile gireceğim. Araç değiştirmek istemiyorum. Ama tabii farklı araçları da kullanacağız. Özellikle görmüş olduğunuz gibi BMW M5 var. Bebek 100 BMW var. Ben çok seviyorum. Bakalım bizi. Oo. Değişik arabalar var arkadaşlar. Şöyle hemen yarış etkinliğini başlatalım. Onlara kim olduğumuzu gösterelim. Bu kadar hızlı başlayacağımızı düşünüyorum. Abi pistler falan var. Siz kimsiniz Honda'ya kafa tutacaksınız ulan? O şey. Allah'ım ben. <laughs> Evet arkadaşlar. Kontrol noktasını kaçırdık. Tabii bu birazcık hile gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Tamam. Buradan devam edelim. Allah'tan oyuna böyle bir özellik gelmiş arkadaşlar. Yoksa gerçekten kontrol etmesi çok zor. Yani ben bir de direksiyon setiyle oynuyorum. G923 direksiyon seti aldım. Onunla oynuyorum ama gerçekten kontrol etmesi çok zor ve araba dönmüyor abi. Ben şöyle bir hesap düşürelim. Dönmüyor, kayıyor.
Evet arkadaşlar, çuvalladık. Maalesef Honda'yı kontrol etmek çok zor. Ya özellikle direksiyon setiyle kontrol etmek çok zor. Araba çok fazla kayıyor, sağa sola savruluyor. Biraz daha kontrolü elimize aldık ama adamlar bize bayağı bir fark attı. Neyse yakaladık. Sonuncuları yakaladık en azından. Abi araba kayıyor, dönmüyor ki anasını sattım. Arabayı döndüremiyoruz arkadaşlar. Dönmüyor araba. Kayıyor gidiyor. Acaba çok mu hızlı gidiyoruz, ondan mı döndüremiyoruz? Bilmiyorum. Evet, büyük ihtimalle ondan. Arkadaşlar gerçekten direksiyon setiyle oynamak oyunu ekstra bir tatlandırıyor. Öyle söyleyeyim. Hani bakmayın ben biraz acemi kalıyorum ama gerçekte gerçekten çok efsane oluyor yani. Çekil bakayım oradan. Hadi aslanım. Dönersin. Dönmedik. Benim dostum. Arabanı azıcık kıstım. İkinci etaptayız. Hadi.
Yok arkadaşlar. <laughs> Gerçekten arabamızı mahvettik. Sonuncu olduk. Onların gücünü onlara gösteremedik arkadaşlar. Sağlık olsun. Daha önümüzde çok yarış var. Hepsini kazanacağız diye bir şey yok. Evet. Abi Renault Clio 1 kazanmış. <laughs> Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Tekrardan geri döndük. Yarışı kazanamadık ama olsun. Sonuçta onurumuzu kaybetmedik. Yapacak bir şey yok. Gidelim bakalım başka yarışlarda şansımızı deneyelim. Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel. Yani oynamayan arkadaşlar varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani hangi platformda oynadığınız hiç önemli değil. Xbox, PlayStation, bilgisayar hiç fark etmez. Gerçekten harika bir oyun. Yani grafikler olsun. Ondan sonra nasıl diyeyim? Direksiyon setiniz varsa geri bildirim olsun. Arazinin ne bileyim şartları olsun. Gerçekten çok güzel. Şöyle yavaşlayalım. Şöyle yavaştan dönelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Deniz kenarına geldik. Yani oyunun size vermiş olduğu hissiyat gerçekten çok güzel. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Hatta oynayan arkadaşlarımız varsa beraber de oynayabiliriz. Bakın burada bir arkadaşımız varmış. Tam böyle sahilde çıkacaksın abi Honda'yla. Yavaş yavaş. Egzoz bağırttıra bağırttıra çıkacaksın yollara. Manitanı da alacaksın. İki de soğuk bira. Tamam. Oha. Evet arkadaşlar. Manyakları görüyorsunuz.
Arkadaş bir şey yapmaya çalışıyor kendi kafasınca. Hadi bakalım. En son kaç basacak arkadaşlar? Daha önce 5 yaptık. 200, 201, maksimum 200. Arabayı yolda tutmak gerçekten zor. Direksiyon sağa sola çekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayıra vurdukça hızımız düştü. Abi Honda'nın zevki bir başka ya. Hangi araba olursa olsun. Yani ben BMW'ciyim aslına bakarsan. Benim favori arabam M5 E60 ama ne bileyim Honda'da bir başka yani. Harbi araba. Ben de bir şeyler denedim ama başaramadım. <laughs> Başaramadım arkadaşlar. Gidiyorum buradan. Rezil oldum. Olamaz. Arkadaşlar şu işte motorun böyle tam böyle yükselme sesi yok mu işte o çok güzel abi. Bununla bile Asmir videoları çekebiliriz yani. Honda Asmir. Tu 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 tu. <laughs> Arkadaşlar saldım başa, akıtıyorum arabayı.
Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
Yok, buradan çıkacağım abi. Boş boşuna arteleye girmeyeceğim. İşte abi huzur budur ya. Evet arkadaşlar. Şöyle çok pardon, yanlış yere bastım gene. Şöyle arabamı göstereyim. Arabam bu şekilde. Biraz modifiye ettim. Bence çok da güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Honda'yla gerçekten güzel bir şeyler yaptık. Yollara aktık. Biraz da egzoz sesi yaptık. Şöyle. Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.